Arkadaşlar, yeni bir videodayız. Kaçıncı deneme bu? Şimdi karakter çıkmadı. Çok güzel. Hazır verdim. Arkadaşımla oynuyorum. Kızıl Komutan adı. Pen, şey şeyli olan ve bende tavşan Penny var. Onun bir tane karakteri yirmi beş rütbe. Bende Mecha Crow var. Gelişmeleri söylüyorum şu anda. Doğru düzgün videoya giriş yapamadım biliyorum. Neyse hemen yeniden gireyim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video karşınızdayım. Hmm, orada adam pusuyor. Yok artık. Yok artık. Senin, sen ne ara o kadar şey doldurdun, mermi doldurdun kardeşim. Adamsın kanka, adamsın Kızıl Komutan. Videoya ilk golümüz. İlk golümüz. Evet. Bum, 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 bum. Vrum, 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 dum, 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 dum. Evet. Ön bahçe Yusuf Kofat. Nice. Veririm bir like. Evet, ilk winimiz şu anda. Videodaki ilk winimiz. Şarjım kaç? on dört. Biraz daha dayanabilirim. Adam, adam yeraltı Underworld boy almış. What, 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 what. İnşallah YouTuber değildir. <laughs> Çünkü burada bir tane YouTuber var. Senin yerin burada yok. İki tane YouTuber burada olamaz. Ha, ama artık ben bu El Primo'ya. Lan. At, at şunu. Pas at, pas, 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 pas. Bana atmaya da. Üf, hareket. Bu, işte bu. Karakter çıkınca çıldıran çocuklar gibi.
Uuu, Leon çıktı, Leon çıktı falan. Hayır. Hayır. Adamsın Underworld onun gücü. <laughs> Kankam hallediyor her şeyi. Sakla topu şurada, sakla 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 sakla. Hayır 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 hayır, hayır. Büyük hata yaptım orada. Orada büyük hata yaptım. Dans ettim. <laughs> Güzel harita, gerçekten çok güzel haritaydı adamın yaptığı harita. Allah süper ilerliyor. Evet. Ama ama hoşça kal. Ben sonra gireceğim bak. Neyse arkadaşlar. Video bu kadardı. Hmm, yeni introlar biliyorsunuz. Bu kanalıma oldu neyse. Orada Mecha Crow'um var dedim. İnanmayanlar için bir göstereyim. Alın size Mecha Crow. Neyse arkadaşlar, bu arada Akçaç Barley ve Er Rudo muydu? Er Primo, Er Rey miydi? Er Rudo Primo var. Neyse bu kadar şey yeter yani, değil mi? Neyse hadi görüşürüz. Bay bay. Tanımıyorum Mobzen'e. Mobzen. Neyse. Bye.